Allah!
Koyunlar orada.
Alkışla.
Kenan Baba, bir gel böyle bir. Ve aleyküm selam. Karşı dağ aslanı.
Birinciliği almış gibisin. Ha?
Maşallah.
Kro, merhaba. Nasılsın, iyi misin?
<laughs> Hoş geldin.
Sağ olasın.
Birinciliği almış gibisin. <laughs> Gördün.
Çay içer misiniz?
Peşinden seni takip edenler kimler?
Kemal gelirdi. Bir de o bir arkadaşlar. Bağırırdı kayadan, duydunuz mu bizi?
Yok, oradan ses buraya geldi.
Ama ses gelmedi, oradan karşıdan gördük seni.
Gördünüz mü?
Koşu yaparken.
Şeyden, dağın tepesinde bayrak açtık, görmediniz mi?
Dağın tepesinde valla şeyden baktık, ben göremedim. O kumsalın üstünde gördüm sizi.
Birbirine baktık. Gel minderin yanında otur, gel.
Adam nasıl göremez? Haydi Allah'ın Allah'ın seversen ya.
Gel şu minderin yanında.
Ya artık daha 75 yaşına girmişim. Gözlerimde perde var.
Röportaj yapıyorduk, röportaj.
Senin gibi ben 18 yaşında mıyım?
<laughs>
Ömrü uzun.
Kenan Bey hani
Bak senin başka bir versiyonun. Gelirim ben.
Şimdi bir de aşağıda Söğüt şelalemiz var.
Evet.
Dört kademeli yüksek bir şelaledir. Çok
Grek alfabesi duadır hocam onlar. Grek alfabesi.
Yani harfler çok net değil ama şunlar sonradan mı kazılmış, bunu anlayamadım.
Yo yo, hani gelen insanlar daha net okusun diye böyle tornavidayla falan, yani şey bir şeylerle yani iyice açmışlar.
Şunu, bu yazıyı oraya mı taşımışlar?
Yok, bu yazı kendi yazıdır.
Kendi yazısı zaten şeyden belli.
Ben çocuktum, bu taş hep böyle yazılıydı.
Aynen, aynen.
Hep böyle.
Bunu üniversiteye gönderen de çözsünler, çözüyor.
Çözülür. Grek alfabesi hocam. Ben öyle zannediyorum buranın yani Vank'la alakalı bir yazı. Şeylerde var hani, mağarada var bu.
Ermenilerin Harflere bakmak lazım.
Çukurayva köyünün. He, Çukurayva köyünde mağarada var.
Şimdi Bu bir kilise yapısı olduğu için bunu Gürcü ve Ermeni harflerinin tarzından yola çıkılıp bir yorum yapılabilir.
<laughs> Evet. Efendim, Ev Yapan köyündeyiz. Vank denilen köy. Şimdi buranın bir önemli noktası var. Aynı zamanda ziyaretgah ve papazın inzivaya çekildiği yer.
Aynen öyle.
Şimdi, buyurun, şimdi söz sizde.
Teşekkür ederim. Sizin dediğiniz gibi şimdi burada üst tarafımızda bir oyuk var.
Tamam.
Büyüklerimizin anlattıklarına göre oyuğun içinde bir sürü böyle haç işaretleri var. Yani bunu da diyorlar ki papazın inzivaya çekildiği yer.
Çekildiği yer.
Bir de bunun hemen bu görünen ağacın arka tarafında aynı şekilde bir oyuk var. Yalnız biraz yatay kayanın içine doğru. Onun içinde de su var. Yani herhangi bir çeşme akmıyor oraya. Herhangi bir sızıntı da yok. Aslında birkaç kere de denedik. Suyu kovalarla boşalttık, dedik bakalım su nereden çıkıyor. Hiç ıslaklık bile yok. O gün su içeri girmiyor.
Yani kesinlikle herhangi bir sızıntı gelmiyor. Sabah geliyoruz, aynı su yine aynı yerde duruyor. Aynı seviyede duruyor ve Taşmıyor da.
dolu. Taşmıyor da.
Kesinlikle dışarıya taşmıyor. Olduğu yerden olduğu seviyeye kadar gelip duruyor.
Kenan Baba, suyun şeyine baktın mı? Tadına falan baktın mı?
Tadı kaya tadı.
Kaya tadı.
Evet, yani hani kayanın içinde nasıl bir su çıkar, böyle kaya tadını verir ya.
Yani kum tadı veren...
Yok yok, kum tadı değil. Yani tamamen böyle kaya tadını verir yani.
Kaya tadı verir da kum tadı veren bitkiler vardır.
Aynen öyle.
Bu da kaya tadı veren su.
Yüreğinize sağlık.
Peki bu dediğin inzivaya çekildiği yere çıktınız tabii siz.
Bu dağcılar için göz yamulur, ağzınızda burnunuzda kan gelir gibi şeyler söylerlerdi bize. Bu ağaç, ben kendimi bildim bileli 42-43 yaşındayım. Kendimi bildim.
Yani bir insan yapısı değil bu, doğanın
muhtemelen doğanın, yani şurada hani peri bacası dediğiniz taşlara benzerlik bir taş.
Evet.
Artık doğa yapısı mıdır? İnsanoğlu mu öyle tıraşlamış onu? Yani ona
Keşişin, papazın inzivaya çekildiği yer ve o delik hemen karşımızda görüntümüze geldi. Efendim.
Böyle 2 metre karelik bir şeydir yani.
İçerisi.
Evet, yani çok da büyük değil. Böyle 2 metre ileri gidiyor, 2 metre böyle, 2 metre böyle. Yani böyle bir 2 metre karelik bir şey.
Bu da ziyaret ağacı.
Bunun hemen üstünde de su var kayanın içinde.
Su var. Günür Hocam, bakalım oraya da.
Bakalım.
Tamam. Teşekkür ediyorum verdiğin bilgilerden ötürü efendim.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık.
Bir yer olmasaydı köyler kolay kurulamazdı burada ev olarak.
Günür Hocam, bak kayalığa kondurmuşlar binaları.
He.
Yani heyelanda, depremde Yıkılma durumu olmuyor yani.
her zaman öyle.
Yok, bir de ben burada bir anlatım yapayım.
He.
Buranın yapımını da biliyorum ben.
He.
Yani eski Ermeni
Sen tuz buradaydı.
Tuz orada, orada. Sonra tuzu atarız.
Gençler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ya YouTuber YouTuber'ı çeker mi acaba?
<laughs> Çeker tabii, ben de seni çekeceğim abi şimdi.
Efendim, şimdi şöyle güneşi ben arkama alayım.
Evet.
Kağızman'a geldiniz, Mamakar'a çıktınız ve Vank'a indiniz.
Evet.
Bir duygu ve düşüncelerinizi alalım. Sizi bir tanıyalım.
Teşekkür ederim. Önce kendimi tanıtayım. Onur Benli. Ben de bir YouTube kanalı sahibiyim. Yaklaşık 10 yıldır videolar çekiyorum ve bunları YouTube'da paylaşıyorum.
Var ol.
<laughs> Sağ olun. Öncelikle gerçekten Kağızman bence yeterince tanınan ve tanıtılan bir yer değil. Ama daha çok tanıtılmayı kesinlikle hak ediyor.
Umarım bizim de çorbada bir tuzumuz olur ve bu tanıtıma bir katkı sağlarız. Dağları ve dağlarının her bir köşesinden akan pınarlarıyla, yeşillikleriyle, doğasıyla çok harika bir yer. Gerçekten tanıtılmayı hak eden bir yer. Umuyorum hak ettiği yere ulaşacak. Hem sizin sayenizde belki de bizim de bir çorbada tuzumuz olursa ne mutlu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Memleketiniz nere?
Ben aslen Aydınlıyım. Aydın'da bilirsiniz zaten incirler, zeytinler, dağlarında kestane ağaçları oldukça doğal güzellikleriyle öne çıkan bir yer. Tabii şehirleşme son derece fazla oldu. Turizmin de etkisiyle artık Aydın eski Aydın değil. Ama gördüğüm kadarıyla buraları bozulmamış. En doğal haliyle kalıyor yani her yerden sular akıyor, hayvanlar otluyor. Yürüyorsunuz işte bıldırcınlar, keklikler havalanıyor. Her bir yerden hayvanlar, böcekler zıplıyor. Yani gerçekten doğanın canlı olduğu bir yer. Umuyorum doğa severlerin ilgisini çekecektir. Aynı zamanda dağcılık açısından da bir numaralı yer diyorum.
Mükemmel bir yer değil mi?
Mükemmel, henüz keşfedilmemiş ve bence dağcılar burada yeni rota açacak olurlarsa tarihe geçerler. Çünkü ilk rotaları, zorlu rotaları açanlar kendi isimlerini verebiliyorlar rotalara. Bence bu fırsatı kaçırmasınlar.
Şimdi burada bir dağ aslanı var. Karslı dağ aslanı. Sizi götürdü ya dağ yürüyüşüne.
Evet.
Onun nasıl buldunuz performansını?
Yani şöyle, o Kenan abiden bahsediyorsunuz.
Evet.
Şimdi Kenan abi bence bir dağcıdan ziyade bir leopar, aslan, kar leoparı, dağ aslanı, yani ne denilebilir ki bilmiyorum. Uçuyor resmen.
Değil mi?
Yani bir bakıyorum o tepede, bir bakıyorum bu tepede. <laughs>
Hem de 55-56 yaşında.
Ya maşallah diyorum ya.
Yani gençlere taş çıkartır.
Maşallah. Kesinlikle. Ya
Bak ikinci Kenan da yanında duruyor. <laughs> Vank'ın mülki amiri. <laughs> Vallahi öyle yani.
Evet, aynen.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi bitirmeden bir sorum olacak.
Tabii.
Ona bir cevap isteyeceğim. Efendim, diyoruz ki burada kısa kes Aydın havası olsun. Bunun Aydın'da yeri var mı? Manası nedir? Neye geliyor?
Şimdi <clears throat> bunun için doğrusunu şöyle anlatırlar. Aydın havası değil, Aydın abası. Aba da bir kumaş cinsidir.
Tamam, biliyoruz.
Hani Kısa kes Aydın havası olsun derler. Ama biz küçükken de şöyleydi. Hani Aydın'da hava sürekli değişir. Ve bu sözü biz buraya manalandırırdık. Yani bir bak.
Kısa kes Aydın abası olsun.
Evet, öyle derler.
Vay var olasın. Bunu da öğrenmiş olduk.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Tekrar Kağızman'a hoş geldiniz.
Efendim Harun Baba,
Efendim,
söz sende.
Ne söyleyeyim, bugün zorlu bir yürüyüş yaptık.
Vallahi öyle ya.
Evet, baya bir zorluydu. Yani diğerlerine hiç benzemiyor. Sağ olsun Onur.
Onur bizi onurlandırdı.
Arkadaşımız Evet, geldi, onurlandırdı ve çekimlerimizi yaptık. İnşallah iyi bir tanıtım ile Kağızman'daki dağcılığı tarihle birlikte güçlendirmeye çalışacağız.
Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Tabii bunun için altyapılarımız falan olması gerekiyor. Her şey olması gerekiyor. İyi organizasyonlarla falan.
Bir yere, Kağızman dağcılığı bir yere ulaşacak.
Ulaşır tabii, yani potansiyel var. Artık gideceğin rotalar üzerinde tarihi eserler var.
Sağ olasın, var olasın.
Vay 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 vay.
Efendim şöyle cimcime buradan başlıyor. Bak şöyle ta ağaçlara kadar gidiyor cimcime.
Efendim. Şimdi Kenan Baba, Cimcime'yi bir bize anlatır mısın?
Zafer bir odun getireyim mi?
Şimdi cimcimenin özelliği var.
Evet.
Yani sadece böyle bir cimcime olarak görmeyin. Şöyle bir özelliği var. Bu Ermeni asıllı insanlar buraya yerleştirdikten sonra bu cimcimeyi baraj olarak kullanmışlar.
Evet.
Şöyle enteresan bir şey. Bu komple sulak alandır. Ta aşağıdaki söğütlere kadar az önce çekimini yaptınız.
Şu şekilde bir tekrar gösterelim.
Bir daha böyle bir çekimini yapın. Aşağıda görülen söğütlerin oraya.
Oraya kadar burası baraj.
Evet, baraj ama şöyle bir baraj. Oraya bir duvar çekmişlerdi. Ben o çocukken o duvarı hatırlıyorum. Koca bir duvardı. Ve orada değirmen için su biriktirmişler burada.
Vay be.
Yani suyu burada depolamışlar. Değirmeni alt tarafına Kurmuşlar.
oraya yapmışlar.
Hatta ben çocukken değirmen taşları bile vardı orada. Yani
Oluğundan değirmene akıtmışlar suyu.
evet, Burada hiçbir dereye ihtiyaç duymadan barajın kapağını açıp değirmeni çalıştırıp unlarını öğütebilmişler.
Ne güzel ya, maşallah ya.
Evet.
Ama biz ne yaptık? Biz orayı kullanmadık değil mi?
Yok, hiç kullanmadık yani.
Yani orayı duvar örüp bu suyu biriktirip.
Yok, hiç kullanmadık. Yok.
Şimdi bu suyun akarı dereye dökülür değil mi?
Bu dereye dökülüyor.
Dereden
ana dereye, ana dereden de Aras Nehri'ne kadar gidiyor.
Aras Nehri'ne. Orada Toda'nın alt tarafından karışan dere.
Aynen öyle.
Oraya ne deresi diyorlardı? Orada bir lefa da var. Bezirhane miydi? Neydi ya?
Bezirhan Deresi.
Bezirhan Deresi, evet.
Bezirhan Deresi doğru.
Bezirhan Deresi. Yani kaynağı buradan.
Kaynağı bu dağlardan yani kaynaklarından bir tanesi burada. Diğeri karşıda, diğeri yan tarafta.
Evet, Kaynakların hepsi bu vadiden aşağı iniyor.
yani bütün kaynaklar buradan. Bu vadiden aşağı iniyor Bezirgan Deresi'ne, Bezirgan Deresi'nden de Aras Nehri'ne katılıp
devam ediyor yoluna, Hazar Denizi'ne doğru.
Hazar Denizi'ne.
Bu buradan başlıyor bu ormanlık alan ama ileride çok sık bir ormanlık var. Böyle kavak ağaçları.
Evet, o Poşta Yurdu.
Poşta Yurdu değil mi orası?
Mevki o çok sık olan yer.
Çok Evet.
çamlar var. Çamlar var, kavaklıklar var. Bu Altınyedik köyünün hudutları içerisinde bulunan
Poşta Yurdu.
Yurdu. Yani oranın ismi Poşta Yurdu'dur. Burada da Altınyedik
Bu Poşta ismi de Rusya'da Kazaklar tarafından yapılan, yani bu bizim Kars'ta yapılan karakol manasındadır. Bu Poşta'nın bir ismi de şeyde yaşıyor.
Bir de
Yankıpınar köyünde Kazak Poştası diye burada videosunu çektik. Ahmet Kom
Bu Bagur'dan, Üst tarafında eski bir tarihi şehir var orada. Bir köy değil.
O oraya Ahmet Kom mu diyorlar? Kilisenin derede.
Hah.
O kiliseye çıktım ben.
Kiliseye. Halen böyle kalıntıları da var yani.
Kalıntıları.
Var, hepsi.
Harabe olarak değil mi?
Harabe olarak hepsi duruyor.
Valla bir gün orayı bir dile gel. Ora Kuloğlu'nun arası içerisinde mi?
Yok, Altın Yedigen.
Altın Gediğin.
Evet, Çınam
Oraya gitmemiş. Onu da bize haber...
Oraya o tarihi görmenizi, keşfetmenizi, çekmenizi isterim yani. Ha ben
Efendim bu bir Van Kilisesi. Tabii ki tahrip edilmiş.